Gece ile gündüzün birbirini ardınca gelmelerinde ve uzayıp kısalmalarında le ayatin, bir takım ayetler vardır. Kim için? Li ulil elbab. Akıl sahipleri için bir takım ayetler vardır. Mucize mi görmek istiyorsun? Al sana gökyüzü. Başını kaldır, gökyüzüne bak. Allahu Teala gökyüzünü nasıl yaratmış? Tefekkür nazarıyla bak. Orada bir sıkıntı görür müsün? Bir çatlaklık var mı? Mülk suresinde Rabbimiz buyuruyor ya, kaldır kafanı, başını semaya bak. Yok olmadı, bir daha bak. İstediğin kadar bak. Gözlerin yorgun bir şekilde sana dönüş yapacaktır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil evvelin vel ahirin. Laqad caat rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin li ulil elbâb. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Veylun limen qara'aha ve lem yetefekker fîhâ. Sadaka Resulullah. Ve kâle İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi fi Risaleti Kutsiye: Aziz anla galiz nefsin hicabı, satın alır cehimu hem ikabı, ki bin altın verir bulsun azabı, bir akçe efkare vermez hesabı, akılsızdan geçip hakka gidelim, cemali ba kemale sihir gidelim. Muhterem kardeşlerim, Ayşe annemizden rivayet edildi ki sahabe efendilerimiz Ayşe annemize sormuşlar. Senin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de teeccüp ettiğin haller hangisiydi, bize anlatır mısın? Hazreti Ayşe annemiz, onun bütün halleri farklıydı. Ama bir gün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bendeyken, benim evimdeyken gecenin belli bir vaktinden sonra ya Ayşe bana müsaade eder misin, Rabbime zikredeyim diye Hazreti Ayşe annemizden müsaade istedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nezaket sahibiydi. Hanımından ibadet etmek için, Allah'ın huzuruna çıkmak için izin istiyor nezaket bir şekilde. O tam bir örnekti bizim için. Bu farklı bir konu. Asıl konumuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ayşe annemiz ya Resulallah anam babam sana feda olsun. Tabii ki buyur ya Resulallah deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalktı. Duvardaki asılı olan ibriği aldı. Güzelce bir abdest alıp kıyama durdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamdayken ağlamaya başladı. O kadar ağladı ki, o kadar ağladı ki Gözyaşlarından mübarek sakalı şerifleri ıslandı. Ve aynı şekilde ruku'a gitti. Ruku'da da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine ağlamaya başladı. Uzun bir müddet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağladı. Ayşe annemiz anlatıyor. Akabinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdeye vardı. Makamların en güzeli olan insan için secde makamı. Allahu Teala'nın nazlandığımız naz makamına Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o makama varınca Peygamber Efendimiz bu sefer daha çok ağlamaya başladı. O kadar ağladı ki Ayşe annemiz anlatıyor, gözyaşlarından yer ıslandı. Ve ben kendisine sordum. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Senin gelmiş ve geçmiş bütün günahların af olunduğu halde sen neden bu kadar ağlıyorsun? Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Aişe, ben Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı? Başka bir rivayette ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Ayşe annemizin evinde yine bu olay gerçekleşiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemizden müsaade isteyip namaza duruyor. Sabah fecir vaktine kadar kıyamda, rukuda ve secdede ağlıyor ve tam o esnada sabah namazı vaktinde Hazreti Bilal eve geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sabah namazının vaktini girdiğini bildirmek için. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi böyle ağlar bir şekilde görünce, ya Resulallah, seni ağlatan nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali İmran suresinin sohbetimizin başında okuduğumuz ayetlerini Hazreti Bilal-i Habeş radıyallahu anh'a söylüyor. Ve diyor ki ya Bilal, bu ayetleri yanında okuyup da veya kendisinin okuyup da tefekkür etmeyen kişiye veil olsun. Yazıklar olsun o kişiye ki bu ayetleri okuyor ve tefekkür etmiyor. Ruhul Beyan tefsirinde bu ayet-i kerimelerin nuzul sebebi şöyle anlatılıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de bir gün müşrikler toplanıp Mekke'nin en önde gelen müşrikleri, akılları kendilerince, kendileri zeki sanan, akıllı sanan kişiler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz Yahudilere gittik. Dedik ki Musa aleyhisselam size mucize olarak ne getirdi? Anlatın bize. Onlar da dedi ki Musa aleyhisselam asası ve mübarek ellerini mübarek göğüslerine koyup bembeyaz el, o mucizelerini bize gösterdi. Biz onları gördük. Ve peşinde bu müşrikler Hristiyanlara gidiyorlar ve onlara soruyorlar. Biz onlara sorduk ya Muhammed. Dedik ki Hristiyanlara, İsa aleyhisselam size ne getirdi? Biz de dedik İsa aleyhisselam körleri iyileştirme ve alaca hastalığını iyileştirme mucizelerini bize gösterdi. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sen de o zaman dua et de Safa Dağı, Safa Merve Dağı, onlar altın olsun, biz de sana iman edelim deyince Cebrail aleyhisselam bu ayetleri indiriyor. Ayetlerimiz Estaizu billah. İnne fî halqis semâvâti vel ard. Muhakkak ki göklerin yaratılışında ve yerin de yaratılışında vaktilafil leyli ve nehar, gecenin ve gündüzün de, yani gece ile gündüzün birbirini ardınca gelmelerinde ve uzayıp kısalmalarında le ayatin, bir takım ayetler vardır. Kim için? Li ulil elbab. Akıl sahipleri için bir takım ayetler vardır. Mucize mi görmek istiyorsun? Al sana gökyüzü. Başını kaldır, gökyüzüne bak. Allahu Teala gökyüzünü nasıl yaratmış? Tefekkür nazarıyla bak. Orada bir sıkıntı görür müsün? Bir çatlaklık var mı? Mülk suresinde Rabbimiz buyuruyor ya, kaldır kafanı başını semaya bak. Yok olmadı, bir daha bak. İstediğin kadar bak. Gözlerin yorgun bir şekilde sana dönüş yapacaktır. Muazzam olan gökyüzüne baktığın zaman ve yıldızların birer inci tanesi gibi dizildiğini gördüğü zaman bir insanın o güneşi, ayı ve yumuşacık bulutları, o yumuşak bulutlardan yazın ılık yağmurlar, kışın soğuk dolular, karlar, o yumuşacık olan bulutlardan dağları çatlatan, kayaları ortadan ikiye yaran şimşekler çıkıp da bunları gören insan tefekkür etmiyorsa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi o insana veil olsun. O insana yazıklar olsun. وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, gece ve gündüzün ardınca birbirine gelmesi, gecenin gidip gündüzün gelmesi, gündüzün gidip gecenin gelmesi ve bunların uzaması ve Allahu Teala ben diyor gündüzü sizin geçim kaynağınız için aydınlık yaptım. Gündüz aydınlık ki insanlar çalışsın, çoluk çocuklarının ve kendi rızıklarını kazansın. Geceyi de sizin için bir örtü yaptım, karanlık yaptım ki dinlenin. Gece de dinlenin, bedenleriniz istirahat etsin. Gece ve gündüze bakıp da, yerin ve göğün yaratılışına bakıp da, yerdeki toprağa bakıp da aynı topraktan elma alıyor, hem armut alıyor, hem karpuz alıyor, hem tatlı olan çileği alıyor, hem acı olan biberi alıyor. Aynı su, aynı güneş, aynı hava, aynı toprak. Ama cinsler farklı, renkler farklı. Bunları görüp de tefekkür etmeyen, bunları görüp de Rabbine tam manasıyla yönelmeyen bir kişiye biz akıllı diyemeyiz. Bu kişi akıllı değildir. Halbuki o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen müşrikler Mekke'nin en akıllı kişileriydi. Ticarette, savaşta vesaire farklı şeylerde en akıllı kişilerdi. Ama o sadece dünyevi akıl. Asıl uhrevi akıl Allahu Teala'yı bilip Allahu Teala'ya hakkıyla zikretmektir. O akıl sahipleri kimlerdir? Rabbimiz bize akıl sahiplerini açıklıyor. Ellezine, o akıl sahipleri Yezkurûnallâh. Onlar Allah'ı zikrederler. Allahu Teala ile beraber olurlar. Allahu Teala'yı zikrederler. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu Mektubat-ı Şerif'te zikirden şöyle bahsediyor. Yenbeği serful evkati ila zikrillahi teala. Yenbeği lazım gelir. Serful evkati ila zikrillahi teala ba'de edai selavati hamsi ma'al cemaati ve edai sünenin ravatibi ve en la yeştegile bi gayrihi sevaun kâne vaktul ekli evin nevmi evil meşyi. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu diyor ki bir kişi diyor 5 vakit namazını diyor cemaatle beraber kılıp ravatip sünnetlerini de kıldığı zaman bunun akabinde bütün vaktini, bunun peşinde bütün vaktini Allahu Teala'ya zikirle meşgul olmakla harcamalıdır. Bir kişi 5 vakit namazını cemaatle beraber kıldıktan sonra geri kalan vaktini İmam-ı Rabbani diyor ki bu istersen yürüme olsun, istersen yeme olsun, istersen oturma olsun. Bu vakitlerin hepsini ne yapacak? Ve uyku vakti olsun. Bu kişi bütün bu vakitlerini Allahu Teala'yı zikretmeye harcayacaktır. Allahu Teala'yı nasıl zikredeceğiz? Allahu Teala'yı şimdi zikrin bir çeşidi tesbihtir. Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ve gökte ne varsa Allahu Teala'yı tesbih eder. Tesbih bu farklı bir şey. Zikir Allahu Teala'yı hatırlamak. Allahu Teala'yı görür gibi hayatını devam ettirmek. Her ne kadar biz onu görmüyorsak o bizi görüyor. Tefekkür nazarıyla baktığımız zaman Allahu Teala'nın ulul elbab dediği akıl sahipleri tefekkür nazarıyla baktığı zaman Allahu Teala'nın yarattıklarını, Allahu Teala'nın saltanatını görüp tefekkür ettiği zaman zaten Allah'ın izniyle o kişi sürekli Allahu Teala'yı zikretmiştir. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا. Ayaktayken, yürürken, ayakta giderken, ayakta çalışırken, koşarken, top oynarken, ayakta aklınıza gelen ne varsa o kişilere Allah'ı zikreder. Daha ve ku'uden ve o kişi oturarak, otururken ne yapar? Bilgisayar başında efendime söyleyeyim veya oturduğun zaman başka bir iş yapıyorsun, otururken yemek yerken fark etmiyor. Allahu Teala'yı zikredecek bir kişi. Daha akıllı kişi Allahu Teala'yı zikreder. Daha ve ala cunubihim ve yanları tarafına uzanarak yatarken, akşam yataklarına girerken veya uzanmış efendime söyleyeyim dinleniyor. Bu kişi ne yapacak? Allahu Teala'yı zikredecek. Bu kişi kimdir? Aklı selim kişi budur. Akıl sahibi olan kişi budur. İki türlü akıl vardır. Bir bedenin aklı, bir de ruhun aklı. Bu ruhun aklıdır. Allahu Teala'yı sürekli hatırlayan. Bedenin aklı ise hastalandığı zaman doktora giden veya efendime söyleyeyim acıktığı zaman yemek yiyen, dişi ağrır doktora gider, kalbi tıkanır doktora gider. Efendime söyleyeyim bu bedenin aklıdır. Seni oraya yönlendiriyor. Bu ateştir, seni yakar. Bu soğuktur, sıcak giy, donarsın. Bu bedenin aklı. Ruhun aklı ise seni yaratan Allahu Teala, seni yoktan ve var eden Allahu Teala'yı sürekli hatırlamaktır. Rabbimiz ne diyor? Fezkuruni ezkurkum. Beni hatırlayın, ben de sizi hatırlayayım. Beni tesbih edin, ben de sizi tesbih edin. Ahmet Ahmet veya Ali Ali diyeyim demeyin diyor.
Beni hatırlayın, ben de sizi Allahu Teala unutmaktan münezzehtir. Yani sürekli benimle beraber olun ki ben de sizinle beraber olayım. Benden ayrı durmayın. Ve onlar yanları tarafına uzanarak Allahu Teala'yı zikrederler ve şöyle dua ederler. Rabbena ma halakte haza batila subhaneke fekina azaben nar. Ey Allah'ım, sen bu yeryüzünü, bu gökyüzünü, bu hayvanatı, bu semayı, bu yerdeki bitkileri boşuna yaratmadın ya Rabbi. Fekina azaben nar. Allah'ım sen bizi cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Sohbetimizin başında da İsmet Garibullah Hazretlerinin Risale-i Kutsiye'den yazdığı şu beytiyle de okumuş olduğumuz şu beytle de sohbetimizi bitirmek istiyoruz. Aziz anla galiz nefsin hicabı. Ey aziz kardeşim, katı, kaba, hiç inceliği olmayan nefsi emmarenin nasıl perde olduğunu anla. Sana nasıl bir perde olduğunu, seninle Rabbinin arasında nasıl bir perde olduğunu anla. Satın alır cehimu hem ikabı. O nefis cehennemi ve azabı satın alır. Parasıyla gider, içki içer, kumar oynar, zina eder, cehennemi ve Allahu Teala'nın azabını satın alır. Bugün gider parasıyla kafirlere destek olur. O kafirler de Müslümanları katlediyor. Ne oluyor bu? Kendine azabı kendi parasıyla satın almış oluyor. Ki bin altın verir bulsun azabı, bin altın verir azabı bulmak için. Azabı bulmak için bu kişi bin altın verir. Bir akçe efkare vermez hesabı. Allah'ın rızasını hesap edip de çok fakir, ihtiyaç, muhtaç sahibine bir akçe bile vermez. Akılsızdan geçip hakka gidelim, cemali ba kemale sihir edelim. Bu akılsız insandan göçüp hakka gidelim. Yani ahiretini düşünmeyip de ahiretini perişan eden bu akılsız insandan göçüp hakka gidelim, cemali ba kemale sihir edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.